Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum ve sevgilerimi gönderiyorum. Evet, Erdem adlı kanal üyemiz için bakıyoruz. Burada bir haber var. Çok güzel bir haber gelecek. Gül çiçeği çıkmış. Burada başınıza da talih kuşu konmuş. Çok güzel bir gelecek ve çok güzel de bir haber sizi bekliyor. Özellikle S ve N harfinden gelecek bu haber. Ve dileklerinizin kabul olduğu, beklediğiniz şeyin olacağını gösteriyor gerçekten de. Burada bir yunus balığınız var. Gerçekten de burada yarım ay doğmuş burada. Ve saklı gizli duyguların olduğunu ve bu duygularınızı, acılarınızı kimseyle paylaşmayan, sıkıntılarınızı bile içinize atan bir insansınız. Burada beyaz güvercin var ve dışarıdan gelecek bir barış ve bir hediye var, size gelecek bir paket gözüküyor. Ve ticari hayatta başarı diye görüyorum ben bunu. Yollarınız var, dışarıya bir yol yapacaksınız. Belki işle ilgili, belki de güzel bir seyahat ya da yoldan birisi gelecek elinde bavulla 3 vakit içerisinde. O gelen kişiyi de karşılayabilirsiniz diye görüyorum. Bir yatılı misafiriniz ve çok da güzel bir haberiniz var. Hediyesiyle geliyor. Evle ilgili bir dileğiniz var. O dileğiniz olacak. Uzun süredir ettiğiniz dualarınız da kabul oluyor diye görüyorum burada. Yollarınızın çoğu açık ve çok güzel haberler var yollardan. Sevinç dolu haberler alacaksınız. Biraz sıkıntınız var. İçiniz sıkılmış. Eskiden kalma bir olay nedeniyle sıkıntılısınız. Belki bir tartışma yaşadınız. Bir hemcinsiniz de olabilir. Belki kardeşiniz veyahut da abiniz veyahut da bir hemcinsiniz ya da hala teyze gibi biriyle bir tartışma olabilir. O bir haksızlık olmuş. Bu içinizde kalmış ama o haksızlık adaletle sonuçlanacak. Şans size dönüyor. Yunus balığı var çünkü ve çok büyük bir başarı, çok da büyük bir kısmet görüyorum ben burada. Dualarınız kabul olacak. Gerçekten de burada da bir balığınız var, kocaman balina gibi. Çok büyük kısmettir o da. Ve açık bir yolunuz var. Dileğiniz tez zamanda olacak. Tertemiz bir şekilde olacak görünüyor. Burada bir kılıç balığınız var. Çok güzel bir haberiniz var. Balığınızın üstünde de kuş var. Hem barış geliyor hem de bir mal sahibi olma, mülk sahibi olma, bir taşınmaza sahip olabilirsiniz. Burada bir meleğiniz her zaman korunduğunuzu gösteriyor ve dualarınızın kabul olacağı, beklediğiniz şeylerin gerçekleşeceği anlamını görüyorum. Çok yakında sevinçli güzel haberler var ve parlak bir gelecek görüyorum ve mutluluk dolu olaylar yaşayacaksınız bu aralar. Dilekleriniz de tek tek gerçekleşecek diye görüyorum burada. Bir tanesi çok yakın zamanda olacak. Umarım muradınız da olacak zaten. Ve şans kapınız da çok açık.
Bir enerji kartı çekiyorum size de. Bakalım ne diyecek. Bereket simgesi, bereket ve bolluk geliyor size. Gerçekten de bereket, bolluk dolu günler yaşayacaksınız. Artı uzun süredir kapalı kaldığınız, biraz hava alıp biraz kendinize bakmanız gerekiyor. Ve etrafınızdakilere düşünceli davranacaksınız ve dışarıdan güzel haberler. Bakın bolluğun akışı, gelecek vadeden bir girişim, önemli bir dokümanlar ya da kontratlar diyor. Gerçekten güzel anlaşmalar yapacaksınız. Güzel şeylere imza atacaksınız ve geleceğiniz çok parlak, bolluk içinde geçiyor. Bir bolluk görünüyor ve mutluluk, ihtişam görünüyor size. Benden bu kadar, sevgilerimi gönderiyorum. Her şey gönlünüze göre olsun. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyorum.